Sıvı molekülleri hareketleri ve ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın yüzeylerine bir kuvvet uygularlar. Birim yüzeye etki eden bu kuvvet sıvı basıncı olarak adlandırılır. Sıvıların belli bir şekli yoktur. İçinde bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıvıların katılardan temel farkı akışkan olmalarıdır. Bundan dolayı sıvılar bulundukları kabın taban ve yan yüzeylerine, yani dokundukları her noktaya basınç uygularlar. Sıvılar ve gazlar basıncı iletir. İki nokta arasında basınç farkı varsa sıvılar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Deniz seviyesinde basınç bir atmosfer kabul edilir. Basınç yükseklere çıkıldıkça azalır, derinliklere inildikçe artar. Bu artış her bir metrede 76 milimetre civadır. Suyun derinliklerine daldığımızda rahatsızlık hissederiz. Bunun nedeni de basınçtır. İnsandaki vücut dokularının büyük bir kısmı sudan ibaret olduğu için suya daldığımızda uygulanan basınç bütün dokulara doğrudan doğruya eşit olarak tüm doğrultularda dağılır. Sıvıların sıkıştırılamaması, insan vücudunun çok derinlerde dahi basınca dayanıklı olmasını sağlar. Vücudumuzda çeşitli hava boşlukları vardır. Derinliklere inildikçe duyulan rahatsızlık, suyun bu hava boşluklarına yapmış olduğu basınçtan dolayıdır. Eğer bir dalgıç su altında vücudunda büyük miktarda azotun çözünebileceği kadar uzun bir zaman kalır ve sonra aniden deniz yüzeyine çıkarsa, hücre içi veya hücre dışı vücut sıvılarında önemli miktarda azot kabarcıkları oluşur. Bu da meydana gelen kabarcıkların miktarına göre vücudun hemen her yerinde küçük veya büyük hasarlar meydana getirebilir. Bu olaya dekompresyon veya halk dilinde vurgun olayı denir. Gerekli müdahaleler yapılmazsa ölümle sonuçlanabilir. Denizaltılar dalış yaparken su yüzeyinden ne kadar derinde olduklarını batimetre denen aletlerle ölçerler. Çalışma ilkesi basınca dayanır. Yükseklere çıkıldıkça basınç azalır, alçaklara inildikçe basınç artar. İşte bu basınçtaki artış ölçülerek inilinen derinlik tespit edilir.